Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de. Evet arkadaşlar, artık AP bir Aatrox'a sahibiz yani, gördüğünüz üzere aatrox bakın AP var, evet canım, fazladan büyü hasar veriyor. Bayağı boktan duruyor, ben size söyleyeyim. Az önce bir maçta oynadım. Bence gayet saçma salak bir şey olmuş. Hiç de güzel gelmedi bana. Şimdi oynayacağız, göreceğiz. Karşımızda Pantheon var. Abimiz tehlikeli bir abi. Oynayacağız. Şu demek oluyor ama skill'ler AP vuruyor demek, aatrox AP'den scale'lanıyor demek değil. AP'den scale'lanıyor ne demek? AP kastıkça skill'iniz fazladan vurur demek değil. Onu bir başlangıçta karıştırmayalım, onu bir söyleyeyim. Bu şu demek arkadaşlar. Skill'imiz artık damage atarken AP vuracak demek. Yani Yone'nin pasifi nasıl? 2 otoda bir yarısını AP vuruyor ya. Onun gibi düşün. Öyle olacak bu karakter. Yani o yüzden bir tık enteresan olmuş bir geldi bana. Oynayacağız, göreceğiz. Tamam. Aa, pasifi niye vurmadım lan? Gördüğünüz gibi damage'ın üstünde direkt bir tane böyle mavili bir damage çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Buradan 2 olsam. Aslında fena dönmedik, biliyor musunuz? Şimdi aslında bir de level alsam, şu Q'sunu boşa atsa böyle bir sıkıntı var. Ignite'ı var ve bir sonraki full combo'yu kesecek beni. Burada olması gereken base ya. Ya da kemik zırha da güvenebilirim. Base atsam daha iyiydi ya. Şimdi öleceğim gibi gözüküyor. Belki kemik zırhtan da keser çünkü. Evet. Flash'te Ignite de var. Ha, öleceğimi biraz biliyordum da problem değil. Teleport atıp yaklaşırız şimdi. Flash'te Ignite de yok. Üstüne keseriz çünkü. Lane'i freeze yiyebilirsem iyi olacak. Belki de daha iyi olacak. Babus tarzı. Problem değil ya. Tamam. Hafiften bir dövüş. Q gelene kadar. Ha, o da doğru oynadı. Abi E basar diye yaptı. Kesmiştim yoksa adamı ya. Abi niye E basmadın ki? Aa, 5. yükte getirdi. Ah, kesiyordum var ya. Onu da kesiyordum. E'yi güzel gördüm geldiğini de. Ah, bizim çocuk hadi git kes.
Abi yapma. Minyon adamın önüne geçti. Hayır ona vurma bana vur yaptı. Dönelim abi. Base bile atabilirim. Base'ler mi bilmiyorum. Hadi benim. Vur, vur, vur. Tamam. Kötü de bir exhaust geldi. Ay exhaust diyorum, ignite geldi. Güzel oldu, tamam. Ya böyle olacak işte zaten yani. Başta da öleceğim bile bile zaten biraz öldük. O biraz benim hatamdı da. Burada base'im, Pantheon ulti atarsa problem olur çünkü benim için. Ondan ötürü base'im. Ya aslında para da yetmiyor bir şeyler ama artık böyle yapacağız. Böyle bir alış yapacağız. Orada Hecarim'i öldürememesi gerekiyordu. Şuraya geçeceğim şimdi. Şuradan atlayacağım. Yaşı gelmiştir ama. En azından minyonları sokmasam da olur. Çünkü bak onun ve o bana itiyor, görüyor musunuz? O bana itiyor çünkü. Aa, öldürdü. Skill'leri duruyormuş ya. Ah. Ah var ya. Nasıl ölmedi şeye? Level mı aldı anlamadım. Minyonların hepsi gitti. Ona üzülüyorum. Minyonlar çok önemliydi ya. Keşke salıp dönseydim. Adamın orada vision varmış ya. Ah bu minyonlar gitmese çok iyiydi. Aslında inanılmaz minyon kaybettirdim yani şeye. Pantheon'a. Ama kötü oldu bu ya. Neyse. Halledeceğiz aga. Bu arada Talon'u patates ediyorum. Talon'un damage'i yetmiyor. Ultiyi açtım ölmesin diye açtım da ulti benim bir tarafıma kaçtı. Topta da lazım olacak. Sıkıntı oldu bu. Belki keser beni. Neyse kemik zırhım geldi. Bu arada kill alsaydım ben olurdum ama herif çok kötü bir flash attı.
Damage yetmeyecek gibi geldi lan bana. Tamam. Bak sopayı vurduk adamı. Güzel. Pantheon'u sopalamak iyi bu arada. Ben size söyleyeyim. Draktharr'la oynaya oynaya Aatrox'a biraz şeyi yapmışız. Ha, kırılgan olmasına alışmışız. Şimdi böyle biraz can alınca kendine geldi abi. Benim tanıdığım aatrox bu abi. Neyse base'leyip geleyim. Yol base'ledi. Ulti atacak çünkü. Ben bir 9 olsam aslında şu an bayağı iyi olur. Abi öldüm ya. Abi nasıl yetişmedi ya? Aa, flash atacağını da biliyordum. Of. Kule iki tane hit çok boktan vurdu ya. Ulan. Ne güzel de denemiştim ya. Ne deniyorsun anasını satayım, adam basacak zaten flash'ı belli. Daha 9 değilsin. Boş boşuna denedik ya. Neyse şimdi şuraya teleport atıp keseceğim. Bundan yana sıkıntı yok. Sadece E movement speed'ini güzel karşılık vermem lazım adamın. Tamam, E movement speed'i de yok. Tamam, güzel. Talon'u gördüm abi. Talon'u giderim. Talon beni kesemez bence. Yani Draktharr'ı bitirmiş ama bence hala kesemez. Güzel. Var ya, Talon'u mahvediyorum ha. Ağlama lan Pantheon. Base atıp geliyorum arkadaşlar. Siz de videoyu like atmayı unutmayın. Çekişmeli böyle tıngır mıngır değişik bir oyun. Ortada bir oyun. Ama şimdi ben bunu bitirince çok da ortada olacağını düşünmüyorum. Çünkü cooldown'ları aldık abi. İyi olacak. Bu herif kan içen alacak. Bu ne yapıyor bilmiyorum Pantheon. Ben anlamadım. Build'ını anlamadım yani. Ben şimdi kararmadım. Black Cleaver aldım. Ondan sonra belli alacağım. Kan içen oynayacağım ben. Maç. Bakayım kan içen nasıl. Hani sadece can buff'ı yeterli mi? Değil mi? Öğreneceğiz. Abi bu ne iş var burada? Bu ne ya? Ne bu? Ne? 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 Maymun ya. Geri zekalılar size. Öyle bir oynayış mı var? Burada, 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 burada.
Tamam, benim ultim geliyor. Ben bu Pantheon'a karşı oynayabilirim. Talon arkasından çıkmadığı sürece. Oo, dostum o E ne? Uf, çok kötü bir E attı ya. Tamam, biraz da kuleye vuralım. Şu an fena değiliz. Yani dediğim gibi ya aslında çok da değişmemiş gibi ama bu basic attack'ı bam diye vurmanın hissiyatı bir ne bileyim boktan olmuş gibi geliyor bana. Ben o kadar da beğenmedim. Bak W mesela mavi vuruyor. Bu tamamen işte bu dediğim gibi bu zırh deşme oynamayı engellemek için yapmışlar. Zaten kendileri de söylüyor. Teleport atıyorum ki şimdi çünkü yardıma lazım olacak şey. Ah! Ha, Pantheon da burada. Gelsin oynayalım abi o zaman. Ah! Ah! Ekes geldi. Heh. Ah! Az kalmıştı he. Yukarı gitti. Tamam. Açacağım şimdi burayı. Heh. Aniçen bu maç iş yapacak gibi. Bak dikkat ederseniz aatrox bir tık tank oldu. O alıştığımız şeyle build'dan nazaran daha tank oldu o kesin. Bayağı vuruyor Xerath.
Aa, Talon da geliyor. Talon gelirse kesemem işte onları. Burada bekleyeceğim ve skill'leri bekleyeceğim gelirse. Hepsini dökeceğim çünkü. Oo, Talon'a var ya. Mahvettim oyunu ben. <laughs> Al. Böyle kuduranları kudurtuyorum abi. Benim yeni modda bu. Neyse şuradan büyü de alayım. Kardeşim minyonlarımdan ne istiyorsun ya? Of var ya o yok ettim ha. Orada Xerath'ın flash'ına takır W koydum. Yeni AP damage'le kesiş. <laughs> Güzel. Evet arkadaşlar bakın bu zamana kadar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni aatrox değişikliğine güzel bir like bekliyorum sizlerden. Yani bak abone de değilseniz abone olmak. 2000 abone için 10 tane falan kaldı. Ha bunu keselim. Zor bir kille. Yuumi ile beraber çok kolay ya bu oyun. Gerçekten öyle ya. Koşayım öyle. Ha. Abi niye açıyorsun onu? <laughs> Bak kuduracak şimdi bak bak bak. Ay. Yuumi çok fazla vurmuyor mu? İnanılmaz vuruyor bence Yuumi. Buradan basayım flash. Aa öldüm. Neye öldüm lan? Bana vurdu mu ultisi? Lüden vurdu. Yuumi vardı sanıyordum ya. Yoksa şey yapmazdım. Herkes de.
Güzel. Çok güzel. 10 numara. Evet, açalım. Mid itiliyor. Evet, itti. Bunu buraya alayım. Yes sir. 10 numara flash'tı ya. Xerath'lara bu flash'ı atmayı seviyorum ya. Ah be dostum. GG. Güzel. Yani size şöyle söyleyeyim. Bu hafif bruiser yani. Diğeri bruiser değil. Bildiğin assassin tarzı oynuyordu. Bruiser build'ını özlemişim yani. Doğruyu söylemek gerekirse bence çok güzel bir maç. Güzel oldu. Bakalım ne kadar damage attık. Arkadaşlar damage bu şekilde. 35K vurmuşum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.